Merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır video atamıyorum. Ama yine videolar atmaya başlayacağım. Telefonumda yer kalmadı. Bu arada 16 kişilik abone olmuşuz. Yani 15 kişilik, 16-15 kişilik falan abonelerimiz var. Hepinize, yani abone olan kimse ona çok teşekkürler. Yani abone olan kimlerse onlara çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben bugün sizlere ben şeyimi tanıtacağım. Ben bugün size mutfağımı tanıtacağım arkadaşlar. İlk önce bu rafından, yani buzdolabından başlayalım. Buzdolabımızda çok güzel, çok miniş miniş böyle yiyeceklerimiz var. Bakın böyle. Şimdi burada da ekmek var. Arkadaşlar burada bir tane krema şeyi gibi bir şey var. Telefon odaklayamadı. Her neyse. Burada da bir tane ayran var. Arkadaşlar şu anda videomu tek başıma çektiğim için yani biraz şey olabilir, kusura bakmayın. Burada da işte reçel gibi, limonata gibi şeyler var. Burada sütümüz var. Milk, süt. Burada da harika bir tabak var. Şöyle gördüğünüz gibi yumurtalı ve sosisli. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Evet, kapağımızı kapatalım. Düzenli olsunlar değil mi? Arkadaşlar burada da başka bir sürpriz yumurtadan falan aldım. Oyuncaklar var. Arkadaşlar yani başka bir sürpriz yumurtadan falan çıkmış oyuncaklar. Burada da bir tane kilit gibi bir şey var. Hemen onu açayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aha işte burada bakın. Kamera odaklayamadı. Şu anda arkadaşlar böyle dut üzüm gibi bir şey. Bu da böyle evden çikolata gibi bir şey. Yani evden ev çikolatası arkadaşlar, her neyse. Bu arada bu videoyu nereden çekiyorsun derseniz de arkadaşlar annemin telefonundan çekiyorum. Arkadaşlar şimdi bu rafımıza geçiyoruz. Burada Barbie'nin karavanında da olduğu gibi bunu ben her zamanki gibi bunu buraya takıyorum. Arkadaşlar ben öyle seviyorum. Arkadaşlar bunun burası kırıldı maalesef. Evet şimdi bu rafı açalım. Ama bu arada burası açılmıyor. Yani çekiyorum açılmıyor.
Size tutuyorum, sadece tutuyorum geliyordur ama aslında ben çekiyorum arkadaşlar. Evet, burada bu seriden aslında bu çıkmadı. Bu başka bir şeyden çıkmıştı. Açamadım şu anda. Evet, açtım. Arkadaşlar bakın burada çok güzel ekmeklerimiz var. Tost makinesinde. Burada da market sepetinde ben bunu böyle silme bezi olarak kullanıyorum. Mesela bakın böyle böyle silme bezi olarak kullanıyorum. Arkadaşlar şu anda kendi telefonumdan video çekseydim yani bir saniye falan verirdi. Abartmıyorum, bir dakika falan verirdi yani. Arkadaşlar burada da çok güzel tavamız var. Woohoo, burada da telefon yansıyor. Şöyle gördüğünüz gibi tava. <laughs> Normal tava. Arkadaşlar bu mavi peçeteyi de sofra bezi olarak kullanıyordum. Evet arkadaşlar buranın da kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar geceleyin biraz kustum, biraz hastaydım. Ama size de yine canlı olarak video çekiyorum. Yani çünkü uzun zamandır video atamıyorum. O yüzden de bugün video çekme mecburiyetindeyim diye düşündüm. Arkadaşlar burada şöyle elime de alayım. Gördüğünüz gibi ne deniyor? İşte tuzluk şeyi var. Burada da iki tane aynısından olan buna da ne deniyordu? Unuttum arkadaşlar. Şey var işte. Burada da minik bir tabağımız var. Çok güzel. Burada da büyük tabağımız var. Evet arkadaşlar bu rafla devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bu tepsinin bu rafa çok uygun olduğunu düşündüm. O yüzden de bu tepsiyi koydum. Bu arada burası yansıyor tepsiye de. Burada da annemin telefonu var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani tepsi bu rafa uygun oluyor. Yani şey oluyor diye yani sığıyor diye ben onu oraya koyuyorum arkadaşlar. Bu arada biz genelde gündüz videolarımızı atıyoruz. Yani role play falan genelde gündüz çekiyorum. Bu videoyu da muhtemelen 3.30'da veya 3'te yayınlarım. Bu arada da arkadaşlar tenceremiz var. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar belli video atma saati yapabilirim. Mesela 3'te 4'te falan video atabilirim. Öyle bir şeyler yapabilirim.
Arkadaşlar bundan da iki tane var. Yani aynısını göstermeme gerek yok. Bundan da aynısından iki tane var. Bu arada arkadaşlar giden kedi Minnoş geri geldi. Evet, duydunuz, geri geldi. Aşırı derecede mutluyum. Onu da bugün yine size göstereceğim. Ama o videoyu bugün çekeceğim ama yarın atacağım. Çünkü konu kalsın yani arkadaşlar. Evet, burayı da tanıtmış olduk. Bu rafın da kapağını kapatalım. Evet arkadaşlar, bu kısmımızı da bitirdik. Arkadaşlar şimdi bakın işte burada hemen açayım kapağını. Burada da mikrodalgamız var arkadaşlar. Arkadaşlar buna tıklıyordunuz. Böyle dıt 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 ve böyle diye şeyi böyle pişiriyordu. Onu da belki ilerleyen videolarda buna tekrar pil takarsam gösterebilirim. Bu arada bunları da göstereyim arkadaşlar. Bunlar da benim oyun bebeğim arkadaşlar. Yani bu sette kullandığım, bu sette oynadığım bebeklerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bebeğimden de çok hoş. Yani çok severim. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz, videosunu yayınlamıştım. Rockstar bebek bu. Yani hem öğretebiliyor yani hem de kendisi rockstar yani işte ne deniyorsa olabiliyor. Arkadaşlar evet, bunu da koyalım. Burada bir tane atım var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben bu arada unicorn'ı yani tek boynuz atları çok severim. Ben hep Mia'yı izliyorum. Yani Onça falan Livia var orada. Biliyorsunuzdur, o da bir çizgi film. Arkadaşlar şimdi atımın burada şey var. Bunun içinde de tokamın kopmuş bir karpuz parçası var içinde arkadaşlar. Onu da buraya koyalım. Arkadaşlar burada da bir işte bardaklarım var. O malzemeleri de bu raftan aldım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada bir tane böyle çok güzel bardağım var. Ya bu arada eğer kameraya elim gelse kusura bakmayın. Ve burada da işte bardağımız var. Arkadaşlar burada da ekmek şeyi var. Bunun adını tam bilmiyorum ama ekmek şeyi işte öyle diyorum ben ona. Ekmeklerimizi alalım şimdi hemen. Evet. Arkadaşlar bunu böyle ekmeği böyle hop böyle oluyor. Aşağıya niye çıkıyor?
Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi işte tabak, bıçak, çatal yıkama şeyi var işte. Uğraşmıyorsunuz, elinizi yıkamıyorsunuz. Buna koyup yıkıyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar bu dediğim oyunda değil yani. İşte yani her neyse. Hey, bu arada arkadaşlar az kalsın bunu unutuyorduk. İşte burada da bardaklarımız var. Tadam tadam. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunu da ilk önce bunu tanıtmak isterim. Arkadaşlar bakın. Sizce siz bir şeyi tahmin ettiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bununla bu birlikte çıkmıştı. Bunu S2'den almıştık ama böyle 2020'nin böyle ilk başlarıydı galiba aldığımızda. Arkadaşlar şurayı kapatalım. Annem de galiba kedilerimizin mamasını kedilerimiz için kap yapıyor. Bakın arkadaşlar burada istediğiniz herhangi bir anahtarı buraya işte böyle takılıyorsunuz. Burası kıt diye açılıyor. Burası da açılıyor. Dediğim gibi bununla bu eş. Evet arkadaşlar burada da bir tane topum var. Başka bir oyuncak şeyinden gelen bir top. Bunu da şuraya atalım. Arkadaşlar şimdi buradaki bardaklarımızı şöyle çıkartalım. Başka bardağımız da kalmamış. Arkadaşlar bu gösterdiğim bardakları bakın buraya koyup işte böyle hayalinizden bir şey doldurmuş gibi yapabiliyorsunuz. Bu arada bir yerde daha göstereceğim. Evet arkadaşlar son olarak burası kaldı. Hemen orayı da açalım. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıkan oyuncakları size gösteriyorum. Şurada bir tane çok güzel dondurmacığımız çıktı. Burada bir tane daha pembik dondurmamız var. Bu arada bunu orada unutmuşum. Buradan bir tane elime almak istiyorum. Şöyle çok güzel elmalı bir tane limonatamız var. Erikli de olur. Burada da mandalinalı olur. Limonata. İşte limonatamız var. Limonatalı kokteyl. Burada da bir tane kolamız var. Burada da gördüğünüz gibi buzlarımız var. Evet arkadaşlar burada da bir tane pastamız var. Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videomuza beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenirseniz yani videomu değerlendirmiş olursunuz. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hedefimiz 100 abone. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.